Ah.
Abim nasıl? İyi mi?
İyi, iyi şükür. Ama tabii serumuna sürekli ilaç koyuyorlar. Kendinde değil. Akşam ilacı keseceklermiş. Odaya alırız dedi doktor.
Daha rahat görebileceğiz yani.
Evet, evet, evet boncuğum, göreceğiz, göreceğiz. Anneciğim ya, büyük badire atlattık, büyük. Ah, yoğun bakıma da günde bir kişi alıyorlarmış. Bu arada Yaman seni görmek istedi. Tabii böyle sayıklar gibi işle ilgili acil bir şey var dedi. Bana söyle dedim, yok olmaz söylemem dedi. İşle ilgili ne acil ne olabilir ki anlamadım ben de ama. Hı?
Bilmiyorum.
Ay tabii narkozdan, serumlardan filan ilaçtan. Kafası karıştı oğlumun. Of, ah benim güzel oğlum ya.
Hı hı. Olabilir.
Ah.
Olabilir.
Of. Of.
Kocam nerede? Onu görmek istiyorum.
Yasak. Bir tek ben görebiliyorum.
Neden acaba? Karısıyım ya ben onun. Mahvoldum dün geceden beri.
Hmm, belli. Fön çektirip gelmişsin.
Farklılık olsun. Kocam görünce moral olur belki diye düşündüm ama... İnsanın aklı fikri kötülükte olunca böyle oluyormuş işte Gülfem Hanım.
Terbiyesizlik etme. Bir kendine gel önce. Sırf senin seviyene inmemek için konuşmuyorum. Hoş senin hangi düzeyde seviyen belli değil de. Yani yoksun ya. Ne saçma bir kızsın sen ya. Ne buldu, ne buldu benim oğlum sende, ne buldu acaba?
Sen ne diyorsun ya? Sözlerine bir dikkat et istersen.
Haşere gibi evimi istila ettiniz. Siz kimsiniz de ben konuşurken sözlerime dikkat edeceğim?
Bak.
Anne tamam bırak etmesin. Etmesin anne ya. Etmeyin ya. Herhangi bir düzeyde seviyem yokmuş ya benim mıy mıy da mıy mıy. Ya ne oluyor ya?
Kızım sen hayırdır ya? Sen nasıl konuşuyorsun benim annemle acaba? Ha? Nerede olduğumuzun farkında mısın acaba yani?
Ben nerede olduğumuzun çok farkındayım Okan. Yoğun bakımdayız biz. Annen başlattı ya onunla konuş istersen. Ne yaptım ya ben size? Ne yaptım, ne yaptım? Evde oturuyordum kuzu gibi delirttiniz beni. Hadi uğraşın şimdi. Oldu mu?
Okan, al şunu gözümün önünden, vallahi bak elimden bir kaza çıkacak ya. Şununla muhatap olduğum için kendimden utanıyorum şu an ya.
İyi oldu sana. Bir daha öyle alttan üstten laf çarpmalara kalkmazsın Gülfem Hanım. Yürü kızım.
Anneciğim, anneciğim sen niye çocukla çocuk oluyorsun ya? Ha? Niye iniyorsun onun seviyesine? Anasını da almış gelmiş koruması gibi.
Tutamıyorum oğlum. Bir noktadan sonra kendimi tutamıyorum. Bir de bunlarla uğraşıyoruz değil mi? Tamamdır.
Tamam iyiyim ben. Sen git dinlen, ben burada kalacağım. Bir de doktora sorayım bakayım. Hangi odaya alacaklar? Of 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 Allah'ım of.
Merhaba. Abim benimle konuşmak istemiş de rica etsem onu bir görebilir miyim?
Maalesef zaten bir kişiyi alıyorduk. Siz de çok ısrar edince kısa sürede ikinci kişiye izin verdik.
Bir kez daha rica etsem.
Bir daha hayır derim. İyi günler.
Abim benimle ne konuşacak ki şimdi? Allah Allah.
Karıştırma.
Abime yazıyor da ondan baktım.
Senin abin mi? Allah Allah, koy yerine.
Tamam ya.
Sarp, bugün benimlesin. İşim var falan anlamam, alışverişe götüreceksin beni.
Bir işim yok. Gülfem Hanım zaten refakatçi kalacakmış. Gidebilirsin dedi, buyurun.
Kalsın tabii ya, kalsın. Kadın resmen çocuklarına yapışık yaşıyor. Hayır sinir falan oluyorum ama güzelsin yani. Bul bir tane koca kurtulalım biz de, yeter ya.
Yeter be, delirdin mi? Aa, çenenin bağı çözüldü iyice. Sussana. Şoförün yanında ne biçim konuşuyorsun?
Evet anne, çenemin bağı çözüldü ve susmayacağım. Birisi utanacaksa onlar utanacak ya. Şu kadar kaldı, yemin ederim delireceğim. Ya konağı onların başına yıkacağım ya da Gülfem terastan falan atacağım. Aslında iyi fikir ya. Hazır dedenin kafası da gidiyor, onun üstüne atar kurtulurum. Oh mis.
Kızım sus.
Anne çok mutsuzum ya. Mutsuzum, görmüyor musun? Mutsuzum.
Tamam hadi. Hadi binelim de biz biraz gezelim ha.
Ben ben kendim gidiyorum. Sen gelmiyorsun. Ben bugün kafamı dağıtacağım.
İyi tamam tamam. Hadi sana emanet ha.
Tabii.
Tamam. Okan! Sakın kıpırdama, pişman ederim seni. Seni mahvederim ha. Şişt, bana bak. Bir de ayağına çağırıyorsun beni öyle mi? Bak canıma yettiniz artık. O abin ayılsın ona da söyle benim kızıma sahip çıkacak. Gözümün önünde perişan oldu evladım.
Senin yüzünden kendi çıkarlarını kızına alet ettin, ne günah varsa görsün. Bana ne? Bana ne ya? Bana ne? Umurumda bile değil ya. Bana ne? Allah Allah. Nikah dedin. Nikah oldu. Tamam mı? Otursun akşama kadar koca parası yesin sen daha. Ha ne istiyorsun ya? Dahası abimle benim yakamı bırakacaksın. Yeter be. Yeter ya. Allah Allah. Ben abimi sokakta bulmadım tamam mı? Kızım da kızım, kızım da kızım sanarsın altından. Allah Allah. Sal be. Yeter be.
Sen şu saatine bir bak bakalım.
Ya yok saat maat takmadım ben.
Bak telefonuna bak o zaman. Buranın evi kaç dakika sürüyor bir bak bakalım.
Yok hiçbir şeyim yok. Şarjı bitti.
Taksi. Taksi.
Yapar mı ya?
Yok ya. Yok ama bu deli ya, bu deli, deli yapar.
Vural Bakırcı'nın konağı.
Yapar mı yapar. Of Allah'ım bıktım ben ya.